Yüksek Seçim Kurulu kısıtlı iki kişinin oy kullandığı gerekçesiyle seçimlerin yenilenmesine karar verdiği Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesine bağlı Büyükkarıştıran beldesinde oy verme işlemi başladı. Yüksek Seçim Kurulu görevlileri tarafından sabah saatlerinde üç okulda on altı sandık seçmenlerin oy vermesi için hazır hale getirildi. Seçmenler de sabah sıfır sekiz itibariyle geldikleri okullarda oy verme işlemlerine başladı. otuz bir Mart Mahalli İdareler Genel Seçimlerinde Demokrat Sol Parti'nin adayı Hakan Karaman iki bin elli dokuz oy alırken Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Ertuğrul Çamlıca ise iki bin elli yedi oy almıştı. Bunun ardından partilerin yapmış olduğu itirazların ardından seçimlerin yenilenmesine karar verildi.
Asırlardır yalnızım bir yıl.